Bu sabah saatlerinde Çınar ilçemizde köpek tarafından ısırılan çocuğun velisiyle birlikteyiz. Osman Bey olayın nasıl gerçekleştiğini bize özetlerse.
Ben zaten şehir dışındaydım. Sabah 7.30 sularında çocuk bakkala ekmek almaya herhalde gidiyor. O esnada köpek saldırısına uğruyor. Yani daha önce de birkaç defa saldırmışlardı. Zar zor kurtulmuştu. Bu sefer kendini maalesef kurtaramadı. Bizim yetkililerden isteğimiz bu başıboş köpeklerin bir an önce toplanması ve barınaklara yerleştirilmesi. Bizim tek temennimiz bu.
Sizin orada olmadığınız sürece onu hastaneye kim götürdü?
Onu hastaneye oradaki vatandaşlardan biri herhalde hastaneyi arıyor. Ambulansla alıp götürüyorlar. Orada da ilk müdahaleyle tedavi de yapıyorlar. Ondan sonra benim ufak kardeşim hastaneye gidiyor. Oradan da onu alıp tekrardan eve getiriyor.
Bütün sağlık müdahalelerinde bulunuldu kendisine.
Bulunuldu. Ondan sonra 5 tane iğne verildi. Hani herhangi bir hastalık taşıyıp taşımadığını bilmediklerini söylediler. Onun için ilaç tedavisi 5 gün boyunca iğne yapacaklar. Birazdan da zaten pansumana götüreceğim. Kanaması durmuyor. Devam ediyor.
Evet.
Yani ne diyebilirim ki? Başıboş çok köpek var. Gece 12'den sonra sokaklara çıkamıyoruz. Sabah erken saatlerinde gene aynı şekil. Hangi hayvanın iyi, hastalıklı, temiz, pis olduğunu bilemiyoruz. Yani tek ricamız yetkililerin bir an önce onları toplaması. Uyuz hastalığı olan da var. Böyle üzerinde kıl kalmayan hayvanlar da var. Yani bahçenin içinde, şu an içerideyiz, bahçenin içinde yavrulamış halde vaziyette duruyor. Birazdan yavruları da çekersiniz. Yani yetkililerin bunun için bir çare bulmalarını istiyoruz. Başka hiçbir şey demiyoruz. Yani.
Tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Köpek tarafından sabah saatlerinde ısırılan Erdem burada. Erdem, bize olayı biraz özetler misin? Nasıl yaşandı?
Tabii saat 7-7.20 civarıydı. Ben bakkala ekmek almak için gitmiştim. Gittiğim esnada köpek herhalde uzanmıştı. Ben pek fark edemedim. Birdenbire yani üstüme atladı. Ne olduğunu anlamadım. Yani sağ olsun oradaki vatandaşlar, abiler direkt beni aldılar. Ambulansı falan aradılar. Hastaneye gittik. Pansuman falan yapıldı. İğne vuruldu. Ondan sonra zaten Direkt eve geldik. Şimdi gene pansuman yapmaya birazdan gideceğiz.
Ağrıların var mı şu anda?
Ağrılar şu an biraz var.
Kaç tane ısırdıklarını hatırlıyor musun? Kaç köpek olduğunu?
Tek köpekti.
Tek köpekti.
Evet.
Sokak köpekleriyle ilgili yetkililere iletmek istediğin bir mesajın var mı?
Yani başıboş sokak köpeklerinin toplanmasını rica ediyorum.
Sana da geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Zaman ayırdığın için biz de teşekkür ediyoruz.